MasterChef'te 13 Ocak Çarşamba günü bakın haftanın ikinci elenme adayı kim olmuş? MasterChef'in en olaylı günlerinden birisi yaşanıyor. Peki bu haftanın şanssız olan ikinci ismi kim? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Herkesi şok eden o detay ne? Bakın şefler neden kavgaya müdahale etmemiş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık kavganın dozu ufak ufak artmaya başladı. Yarışmacılar çünkü aylardır orada, ailelerinden uzak ve her gün yarışmaya çıkıyorlar. Bu yüzden de artık iyice gerginleşmeye başladılar. Ve sonlara yaklaştıkça da acaba eğlenir miyim korkusuyla birlikte daha da ortalık karışıyor. Ve her hafta kavganın dozu ufak ufak artıyor. Bugünkü konseyde de bir hayli olaylı ve kavgalı geçti. Bildiğimiz gibi dün Ezgi elenme adayı oldu. Ezgi'yi elenme adayı yapan kişi takımı değil, bizzat Onur'du. Çünkü Onur bir oyunu Ezgi'ye, diğer oyunu ise Eda'ya vermişti. Fakat yemeği kötü olan iki isim vardı. Ezgi ve Muratcan. Eda'nın yemeği de kötü olsa bile Murat'ın yemeği Eda'dan daha kötüydü. Eğer hakkaniyet konuşuyorsak kesinlikle iki oyun tamamen Murat'a ve Ezgi'ye gitmeliydi. Ve asıl seçimi kaptan yapmalıydı. Fakat Onur bir oyunu Ezgi'ye verdi, diğer oyunu ise boş oy olarak attı. Bu duruma Ezgi oldukça fazla sinirlenmişti. Bu yüzden ikinci dokunulmazlıkta da olaylar karıştı. Mavi takımın kaybetmesiyle birlikte konseyde tekrardan ortalık birbirine girdi. Ve sırf Muratcan'ı tutuyorsunuz, Muratcan'ı kayırıyorsunuz dememek için Muratcan'ı haftanın ikinci elenme adayı seçtiler. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Düşünceni lütfen yorum kısımlarına bizlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.